Topçu Gündaş Sulama Birliği yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde iki bin yirmi beş sulama ücretlerini belirledi. Pamuk dönüm iki bin dokuz yüz T L, mısır dönüm mısır dönüm iki bin yüz yetmiş beş T L, hububat bin yüz altmış T L. Bu fiyatlarla çiftçiliği sürdürmek mümkün değil. Buğday bir kış bitkisi. Mercimek hem kış bitkisi hem de çok su istemeyen bir bitki. Her ikisi için dönüme bin yüz altmış T L ücret belirlenmiş. Ya arkadaş, bunu yazarken Allah'tan korkmadınız mı? Peygamber, peygamberden utanmadınız mı? Yüzünüz kızarmadı mı? Maalesef sulama ücretlerinin açıklama zamanlaması hem tuhaf hem de usulsüz. yetmiş yıllarda Sulama Birliği yetkilileri Suruç sulama suyunun maliyeti seksen oranında elektrik maliyeti olduğunu, onun için onuncu ayda sulamalar bittikten sonra sayaçların kontrol edip ona göre bir sulama ücreti belirlediklerini belirtiyorlardı. Hani elektrik maliyetinin daha ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Daha sulama sezonu başlamadan nasıl belirlediniz? Sahi nasıl belirlediniz?
Topçu Gündaş Suruç Sulama Birliği'nin işleyişi çok karanlık. Yani biz bunun denetiminin ne olduğunu bilmiyoruz. Şeffaf değil, şeffaf bir işleyişi yok. Size çok basit bir bilgi söyleyeyim. En son birlik başkanı iki yıl önce bir başkan oldu. Ben çiftçi olarak daha yüzünü bilmiyorum nasıl bir kişi. Oturmuşlar burada icra belgeleri yazmaktan. Sadece sahada dört tane birliğin e, personeli var. Onlardan başka kimse yok. Burada oturup sadece borç yazmak, icra belgesi yazmak. İkincisi, yani pamukta dönüm iki bin dokuz yüz. Artık bu çiftçilik sürdüremez şekil yani. Bu artık olamaz yani. Nasıl oluyor? Bir elektrik maliyeti diyorlar. Eskisi bir elektrik maliyeti olmadığı halde hani elektrik maliyeti varsa e bunu belirleyin ondan sonra e, ücret çıkarın. Yok, peşin belirliyorlar. Demek ki birliğin bir elektrik maliyeti yok. Çok karanlık bir e, işleyiş gerçekleşiyor. Bu işleyişin şeffaf olması için çiftçinin denetimi açılması lazım. Birkaç yıl önce öyleydi. Çiftçi resmen birlik yönetimine katılır, kararlarda söz sahibi olur, denetimlerini yapardı. Ancak maalesef şu anda bir denetim söz konusu değil.
iki bin yirmi beş yılı çiftçinin son yılı olacak. Çünkü girdi maliyetleri çok çok fazla ama çiftçinin kazanmış olduğu hiçbir şey yok. Örneğin bugün sulama ücreti geçen yıl biz bin sekiz yüz T L ederken şu an iki bin dokuz yüz T L. Bu ciddi bir rakam. Aynı şekilde yanı başımızda olan Harran'da dönüm başı beş yüz elli T L ama su ücreti iki bin dokuz yüz T L. Bu ciddi bir rakamdır. Ee, bu ayrımcılık ne için var? Mesela Harran'da da çok yerde Pompa sulama yapıldığı halde bizden daha düşük ödeme yapıyorlar. Bu su çiftçine karşı bir haksızlıktır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz ziraat mühendisi olarak çiftçinin zaten giderleri çok fazla. Gübre pahalı, mazot pahalı, e, her şey çok pahalıyken ama çiftçi hiçbir şey kazanamıyor. Böyle giderse iki bin yirmi beş yılı çiftçinin son yılı olacak. Teşekkür ederim.